Sevgili öğrenciler, bir çok açık öğretim dersimizde daha karşınızdayız efendim. Bugünkü dersimizin konusu dersten kaçma. Efendim dersten kaçma, topuklama, arazi olma, okula asma, kayış koparma diyebileceğimiz bu eylem çokça titizlikle yapılması gereken bir eylemdir. Maazallah yok yazılırsanız başarısızlığa uğrarsınız. O yüzden size bunların altın kurallarını anlatacağım. İyi dinleyin. Bir. Direkt kaçma. Efendim genellikle sınıfların en arka sıralarını işgal eden arkadaşların kullandığı bodoslama, karpuzlama, kabaklama bir yöntem olan dersten direkt kaçma, direkt kaçılan bir yöntemdir. Yöntem yöntem değildir. Bu arkadaşlar direkt dersten kafadan kaçarlar. Maalesef yoklama kağıtlarına da altında tek geçilmiş at gibi numaralarını yazdırırlar. Yanlış. İki. Ayak yapma. Efendim ayak yapma ince bir zekanın ürünü ve çokça ön prodüksiyon gerektiren bir olaydır. Öğrenci öncelikle ne bileyim bir tebeşir tozu alır, yutar, ateşini çıkarttırır veya ne bileyim belim ağrıdı, başım ağrıdı der, buralarını biraz morartır falan fişman. Efendim gereken hazırlığı yaptıktan sonra hocasından rica minnet izin alır, dersten kaçar. Ben daha evvel ayağım kırıldı hocam deyip de bahçede Japon kale maç yapan arkadaşları gördüm. Efendim bu yöntem sayesinde nice okullardan nice ünlü oyuncular çıkmıştır. Tamer Karadağlı mesela. Ve üç. Organize kaçma. Efendim organize kaçma toplu bir eylem olduğuna diğerlerinden daha büyük bir hazırlık gerektirir. Hepiniz ayarlarsınız her şeyi ve efendim kaçma zamanı gelir, fakat maalesef şunu bilin ki her sınıfta iyiliğin, adaletin, doğruluğun, dürüstlüğün simgesi bir William Wallace, bir Spartaküs olur. O sizi dakikasına satar oğlum. Kaçarsınız, o kaçacağım der, kaçmaz. Aman dikkat. İşte siz de sevgili öğrenciler bu yöntemleri kullanaraktan dersten kaçabilir. Sirsar mısınız oğlum siz? Sakın bak dersten falan kaçmayın ha. Oğlum kim verdi bana müfredat lan bunu? He, sakın bak çalışın bunlara. Kim lan bunu yazdı?
All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy.